Bu dersimizde medya nesnelerini işleyeceğiz. Medya nesneleri blog yorumları, tweetler ve benzerleri gibi tekrarlayan bileşenler oluşturmak için kullanılır. Hemen öncelikle geliyorum, buraya bir div oluşturuyorum. Bu div'e bir class tanımlaması yapıyorum ve medya yazıyorum. Yine İngilizce olarak medya olarak yazacağız. Alt tarafına geliyorum. Bir div daha oluşturuyorum. Bu div'e geliyorum. Yine aynı şekilde class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına media tire body diyorum. Daha sonra alt tarafa geliyorum. Örneğin bir H beş oluşturalım başlık etiketimizi. Hemen gelelim, buna da bir class tanımlaması yapalım. M T tire sıfır diyorum. Yani margin top sıfır. Yukarıdan bir boşluk bırakma diyorum. Hemen geliyorum iç tarafına. Örneğin media heading. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrardan alt tarafa geliyorum. Bir paragraf oluşturuyorum ve lorem yazıp tab tuşuna basarak bir lorem yazısı oluşturuyorum. Biraz kısaltalım. Çok fazla uzun olmasına gerek yok. Şimdi kaydediyorum ve tarayıcıya giderek kontrol ediyorum. Evet, burada bir medya nesnesi oluşturmuş olduk. Şimdi bu medya nesnesinin yan tarafına hemen bir profil ekleyelim. Tekrardan geliyorum buraya. Buradaki body'nin üzerine geliyorum, bir image ekliyorum. S R C kısmına daha önce öğrenmiş olduğumuz H T T P S iki nokta slash slash daha sonra via nokta placeholder nokta com slash diyorum. Örneğin yüz birimlik bir boyutta burada bir image göstermesini istiyorum. Evet arkadaşlar, bu konuyu bilmiyorsanız daha önce kartlarda ve image'lerde işledik bunu. Ama yine de özet geçecek olursak bu siteden bu şekilde image'ler çekiyoruz. En sonda ise yazdığımız değerler bizim image'in boyutunu belirtiyor. Hemen görelim, anlayacaksınız zaten bilmiyorsanız bile. Tekrardan tarayıcıya gelip F beşe basıyorum. Gördüğünüz gibi burada image'imiz, yan tarafında ise bu iç-, içeriğimiz bulunmakta. Hemen tekrardan geliyorum buraya. Sağ tarafından örneğin bunun bir boşluk bırakalım. Burada media body kısmına da verebiliriz. Ama direkt şeye verelim. Image, image'e gelelim. Class tanımlaması yapalım buna. Margin right tire üç diyelim. Yani sağdan üç birimlik bir boşluk bıraksın. Hemen tekrardan kaydedelim. Bir kontrol edelim. F beşe basıyorum. Evet. Bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi burayı biraz küçültelim. Yazıyı da uzatalım biraz. Daha düzgün olacak sanırım. Biraz da burayı küçültelim alanı. Çünkü konteyner alanı biraz fazla geliyor şu an yazı için. Hemen gelelim tekrardan. Burada hemen container class'ının yüzde yetmiş beşini almak için medyaya bir class tanımlaması daha yapalım. W tire yetmiş beş diyorum. Bunu da arkadaşlar sizing bölümünde işledik. Burada W tire yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz diyerek dış konteyner alanımızın ya da fark etmez farklı bir div varsa o divin genişliğine göre yüzdelik olarak bu şekilde tanımlamasını yapıyorduk. Şimdi bunun haricinde buradaki resmi de biraz küçültmek istiyorum. Örneğin altmış dört var mı bilmiyorum ama bir kontrol edelim. Bu şekilde kaydediyorum. Başka ne yapabiliriz? Lorem yazımızı değiştirelim. İlk baştaki gibi olsun. Yani biraz uzun olsun, belli olsun. Böyle kaydediyorum. Şimdi tekrardan kontrol ediyoruz.
Evet, bu şekilde oluşturmuş olduk yazımızı. Şimdi arkadaşlar bunların haricinde başka neler var? Onlara bakalım. altmış dört biraz küçük geldi sanırım ama olsun, bu şekilde kalsın. Ya da isterseniz farklı bir şey verelim. Örneğin seksen varsa seksen olsun. Tekrar bakalım bir. Evet, seksene seksen. Bu şekilde değer oluşturalım. Şimdi bunun haricinde başka ne yapabiliriz? İç içe bunları ayarlayabiliriz. Örneğin bir yorum yapıyormuşuz gibi düşünün. Bu arkadaşa cevap vereceğiz. O yüzden o bir dahaki içerik bunun içinde olması gerekiyor. Hemen bunu ayarlayalım isterseniz. Burada oluşturmuş olduğum kısmı tekrardan kopyalıyorum. Alt tarafa geliyorum. Tekrardan yapıştırıyorum. Öncelikle buna bir class tanımlaması yapıyorum. Medya kısmına tekrardan M T diyorum, beş diyorum. Yani yukarıdan bir boşluk tanımlasın. Şimdi daha sonra buradaki paragrafın içerisine geliyorum. Buraya tekrardan bir div oluşturuyorum. Bu div'e aynı şekilde bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına da yine aynı şekilde media diyorum. Şimdi bunun içerisine de buradaki değerleri aynı şekilde kopyalıyorum. Buradan media body'yi aldım. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu işlemi yapıyoruz. Şurayı hemen düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım önce yanlış bir işlem yaptık mı diye. Media body'miz var. En son bir tane daha divimiz olması lazım. Yani şu bir, iki, bir, iki. Bir de şu anda burada body'nin içerisindeyiz. Şu da body'nin. Şimdi bir de en, en dıştaki medya için bir divimizin kapanması gerekiyor. Onu da ayarladık mı bu işlem de tamam olacak. Hemen gelelim bir div daha oluşturalım buraya. Şimdi böyle kaydedelim. Tekrardan tarayıcıya gidip kontrol edelim. F beşe basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde değerimiz geldi. Şimdi burada image'imize bir bakalım. Tekrardan geliyorum buraya. Buradaki image'i alıyorum. Bu sefer yine aynı şekilde body'nin üzerine gelerek bunu da yapıştırıyorum. Şimdi tekrar bunu kaydediyorum ve tekrardan giderek kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde de iç içe oluşturarak, yani bir yorum yapıldığı zaman gösterimleri bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bunların haricinde bu image'lerin gösterimleri var. Yani bu altta gösterebiliriz, üstte gösterebiliriz, ortada da gösterebiliriz. Hatta sağ tarafta bile gösterebiliriz. Yani bunlar bizim isteğimize göre değişebilecek şeyler. Şimdi gelin bunlara bakalım. Hemen alt tarafa geliyorum. Bu sefer buraya bir H üç etiketi oluşturuyorum. Bu H üç etiketine bir class tanımlaması yapıyorum. Margin top tire beş diyorum. Buna da hizalama diyelim. Yukarıya da aynı şekilde bir başlık etiketi oluşturalım arkadaşlar hemen. Konumuz belli olsun. H bir dedikten sonra buraya örneğin media object diyelim. Yani medya nesneleri demek. Hemen alt tarafa geliyorum. Devam ediyorum şimdi. Hatta en baştakini kopyalayalım. Çok zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Buradakini kopyalıyorum. Alt tarafa doğru geliyorum. Tekrar buraya yapıştırıyorum. Şimdi burada ekstra olarak buradaki image'imize bir class tanımlaması yapacağız. Hemen geliyorum buraya. Align diyorum. Align tire self Tire start. Bu standart olarak zaten az önce öğrendiğimiz yapı. Şimdi bunu aynı şekilde kopyalıyorum. Alt tarafa gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu sefer buna yukarıdan bir boşluk verelim. M T tire beş diyelim. Onun haricinde buradaki start kısmına gelelim. Center diyelim. Şimdi aynı şekilde aşağı doğru geliyorum. Bir tane daha yapıştırıyorum. Yine buna da M T tire beş diyorum. beş birimlik yukarıdan boşluk bırakıyorum. Daha sonra bu start kısmına geliyorum. Start yerine end diyorum. Yani en sonda olmasını istiyorum. Şimdi tekrardan kaydedelim ve kontrol edelim. F beşe basıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Burada hepsi standart olarak yukarıda gözüküyor şu anda. Bir yerde bir hata yaptım sanırım. Hemen bir kontrol edelim. Tekrardan geliyorum buraya. Evet arkadaşlar, buraya yanlış yazmışım. Ali G N şeklinde olacak. Hemen diğerlerini de düzeltelim. Ali G N, Ali G N, align. Evet, şimdi tekrardan kaydedip hemen bakıyoruz. Yenilediğim zaman hala gelmedi. Demek ki hala yanlışım var. Tekrar bir bakalım. Evet, yanlışlarım bitmiyor arkadaşlar. Self olacak. Safety yazmışım. Yine aynı şekilde. Neden böyle bir hataya düştüm bilmiyorum. Hemen kaydedelim. Tekrardan bir bakalım. F beşe basıyorum. Evet, standart olarak sol tarafta, yani en üstte başlıyor. Start dedik. Buna center dedik. Yazımızı ortalıyor. Buna end dedik. Yazının en altında bulunuyor. Bunun haricinde bir de bunun sağ tarafta gösterimi var. İsterseniz ona da bir bakalım. O da aslında çok basit. Sadece yani yerini değiştireceğiz. Başka bir şey yok. Gelelim. Burada en son yaptığımızı kopyalayalım. Aşağı doğru gelerek yapıştıralım tekrar. Şimdi buradaki image'i alıyoruz. Dikkat ettiyseniz body'nin hemen üstünde. Şimdi bunu kesiyorum buradan. Burayı da düzenleyelim. Bu body'ye bakıyorum. Burada bitiyor. Hemen sonuna geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi tekrar kaydediyorum. Bu en sonda olmasın. Start olsun. Başta olsun. Kaydedelim. Şimdi tekrardan bakalım. F beşe basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sağ tarafta da gösterebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu yapılar da böyle bu şekildeydi. Bu hizalama haricinde başka ne öğrenebiliriz? Örneğin bunun e, list yapısıyla kullanımı var. Görmüş olduğumuz sıralı listeleme, sırasız listeleme dediğimiz stilin içerisine sokabiliriz. Hemen isterseniz ona da bir bakalım. Aslında o da aynı. Bunun hiçbir farkı yok ama sadece liste ile gösteriliyor. Ona da bir bakalım. Hemen alt tarafa tekrardan geliyorum. Buraya yine bir H üç etiketimi oluşturuyorum. Yine class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasını yine M T, bu sefer hatta M Y olsun. Yukarıdan aşağıdan boşluk bıraksın. Tire beş diyelim. Aşağı tarafa geliyorum. Bir U L oluşturuyorum. Sırasız liste yani. U L'ye geliyorum, bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına list unstyled yazıyorum. List tire unstyled. Bu işlemi yaptıktan sonra U L'nin içerisine geliyorum. Bir list item oluşturuyorum. Bu list item'a da geliyorum. Yine class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına da media diyorum.
Daha sonra alt tarafına geliyorum bu listin. Hemen bir image oluşturuyorum. Hatta yukarıdan kopyalayalım. Hemen şurada var. Bunu aynı şekilde alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yani sonuç olarak resim gösterimimiz aynı olacak. Daha sonra alt tarafa gelelim. Bir body alanı oluşturalım. O yüzden geliyorum buraya bir div oluşturuyorum. Bu div'e geliyorum, class tanımlaması yapıyorum. Class tanımlamasına da yine aynı şekilde media body diyorum. Daha sonra tekrardan iç tarafa geliyorum. Örneğin bir başlık etiketi için H beş oluşturalım. Bu H beş etiketine de aynı şekilde media object diyebiliriz. Bu sefer buna da bir class tanımlaması yapalım. Biraz farklılık olsun. Buna text muted diyelim mesela. Biraz pasif bir renkli olsun. Onun haricinde yukarıdan aşağıdan bir birimlik bir boşluk bırakalım. Başka ne yapabiliriz? Yukarıdan olmasın, hatta sadece aşağıdan olsun. M B bir olsun. Onun haricinde alt tarafa gelip bir paragraf oluşturalım yine. Bu paragrafa da lorem yazımızı yazıp tab tuşuna basalım. Yine yazımız olsun. Tekrardan kaydediyorum bunu. Buradaki list item'ı bu sefer kopyalıyorum. Aşağı doğru gelerek üç kere yapıştırıyorum. Pardon, iki kere yapıştırıyorum. Toplamda üç tane olacak. Şimdi hemen tekrar geliyorum. F beşe basarak kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde list item olarak kullanabiliyoruz. Yani burada standart olarak bir yapı kullandık. Burada iç içe yorumlanırsa nasıl olur onu öğrendik. Burada image'lerin hizalamalarını ayarladık. Aynı şekilde buradaki yazılara da hizalama verebiliriz. Text center diyebiliriz. Text left ya da text right da diyebiliriz. Onun haricinde burada medya yine aynı şekilde sağ tarafta sol tarafta image'in gözükmesini öğrendik. Alt tarafta işte biraz daha değiştirdik. Buraya text muted dedik buna. Onun haricinde de liste şeklinde nasıl gösteriliyor bunu öğrendik. Evet arkadaşlar, medya nesneleri de bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.